Daima önce millet anlayışıyla hareket eden ve milletimizin derdiyle samimi olarak dertlenen Yeniden Refah Partisi olarak her kesimden insanımızın mağduriyetlerinin takipçisi oluyoruz ve meclise girdiğimiz günden bugüne kadar da bu mağduriyetlerin giderilmesine ilişkin kanun tekliflerimizi meclise sunuyoruz. Adaletsizliklerin giderilmesine ilişkin kanun teklifimiz. Aday, çırak ve stajyer olarak öğrenci statüsünde çalışan kişilerin adına sigorta primi yatırılıp yatırılmadığına bakılmaksızın 5510 sayılı kanun kapsamına alınması, kısa vadeli sigorta kollarında geçen sürelerinin uzun vadeli sigorta kollarında geçen sürelerden sayılmasına ilişkin kanun teklifimiz. 9 Eylül 1999 ile 23 Mayıs 2002 tarihleri arasında 506, 1479, 2925 ve 5434 sayılı kanunlara tabi olarak ilk defa sigortalı olan ve belirli şartları sağlayan kişilerin yaş haddi koşulu aranmaksızın yaşlılık veya emeklilik hakkına sahip olmasına ilişkin kanun teklifimiz. Bütün bu kanun tekliflerini mecliste temsil hakkı elde ettiğimiz günden itibaren meclisimize Yeniden Refah Partisi olarak sunduk. Ancak bu kanun teklifimiz maalesef ilgili komisyonlarda bekletilmekte ve maalesef genel kurula gelmemektedir. Oylarıyla hepimizi meclise taşıyan kıymetli vatandaşlarımız, bütün mağdur kesimler adına özellikle de meclis çoğunluğunu elinde bulunduran iktidar kanadından bu kanun tekliflerimizi değerlendirmelerini, genel kurula getirmelerini, gerekli adımların atılmasını ve bunların kanunlaşarak bu mağduriyetlerin giderilmesine vesile olunmasını diliyorum, istiyorum ve bekliyorum. Aziz milletimizi bir kez daha hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ederim.